Merhabalar efendim. Soru cevap e, sohbetimize hoş geldiniz. İnşallah sorularınızı doğru anlayabilirim. İnşallah doğru cevap verebilirim. Verdiğim cevaplar faydalı olsun, hayırlı olsun, etkili olsun ve doğru olsun inşallah. Bir de şunu hesaba katmanızı istirham ediyorum. Bir soru sorulduğu zaman benim karşı bir soru sorup durumu daha detaylıca anlama imkanım olmadığı için anladığım kadarının cevabını vereceğim. Bu tam da sizin istediğiniz gibi olmayabilir ama samimiyetle söylüyorum. Amacım sizin ihtiyacınız olan şeyi size vermek. Anladığım kadarıyla. İnşallah Rabbim isabet ettirir. Soruları sorduğunuz için teşekkür ediyorum. Arayışınız olduğu için teşekkür ediyorum. Bunu, bu soruları sorarken Allah'ım bizim daha iyi bir durumda olabilmemiz için ne yapmam gerekiyorsa bana onu ilham etmeni, senden niyaz ediyorum demenizi tavsiye ediyorum. Ya Rabbi bu duruma gelmede benim bir katkım varsa, benim bir dahlim varsa, benim bir yanlışım varsa, benim bir tetikleyiciliğim varsa bunu görmemi, bunu ortadan kaldırmamı ve daha iyisini onun yerine koyarak sözlerimi, davranışlarımı, tutumlarımı buna göre ayarlamamı nasip eyle diye dua edelim. Biz düzelelim. Rabbim sonucu nasıl eyler o kendisi bilir. Ama biz bize düşeni yapalım. Amel defteri tek kişilik, mezar tek kişilik. Hesap tek kişilik. Ve benim yaptıklarım beni onarıyor. Sürekli doğruyu aramak bana bir yüz ifadesi veriyor. Sürekli insanların olumlu yönlerini görmek, sürekli hüsnü zan içinde olmak, ihtiyacı olan sevgiyi vermek, ihtiyacı olan bağlılığı vermek, ihtiyacı olan güveni vermek, birisi vermese bile bana lazım olan bir şey bu. Bu benim için lazım. Yaptıklarım benim ahlakım oluyor. Yaptıklarım benim şahsiyetim oluyor. O zaman ben bundan vazgeçemem. Birisinin yanlış yapması bana yanlış yapma ruhsatı vermez. O yüzden de Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki zarara zararla karşılık vermek yoktur. O yüzden soru sorarken kendinize düşeni bulmak, durumu doğru anlamlandırabilmek için sormanızı, ben anlatırken de he, burada benim şöyle bir eksiğim varmış diye meseleye odaklanmanızı tavsiye ederim. Ancak o zaman e, çözüm aradığınız şeye sizin katkınız ne olabilir bunu öğrenmiş olursunuz. İnşallah ben de bunu verebilmiş olurum. Şimdi bir e, sorumuzla başlayalım inşallah. Hocam, eşimle hiç sohbetimiz yok. Ben ne kadar yakınlaşsam da o yine uzaklaşıyor. Bir tavsiyede bulunur musunuz? Şimdi bu O kadar çok görülen bir şey ki burada iki şeyi hesaba katmak gerekiyor. Bir, hanımefendilerin psikolojisi, konuşma durumu, sohbet ihtiyacı, istediği şeyle beyefendilerin psikolojisi, bir erkek psikolojisi, mizacı, sohbet ihtiyacı, bir soru sorulduğu zaman onun için yeterli olan cevap kişiden kişiye değişiyor olmakla birlikte genel olarak karakterize olan bir erkek tarzı var. Bir de hanımefendi tarzı var. Bunlar dediğim gibi kişiden kişiye değişebiliyor. Her hiç kimse e, hani deniyor ya her insan parmak izleri kadar eşsizdir diye, yapılan e, hiçbir şey bir başkasında aynı şekilde sonuç vermez. Şimdi hanımefendi sorar, bugünün nasıl geçti canım? Beyefendi iyiydi der. Beyefendi için cevap verilmiştir. Ama hanımefendi detay ihtiyacı içindedir. Kim geldi, kim gitti, şu işini yapıyordun ne oldu? İşte annen seni aramıştı, senden bir şey istemişti, onu yerine getirdin mi? Kardeşin sana uğramış, niye bana haber vermiyorsun gibi hanımefendiler daha detay, daha ince, daha e, konuşmaya, muhabbete zemin hazırlayan bir bakış açısıyla soruyu çoğaltan, cevabı, daha doğrusu o soruya göre cevabı çoğaltan bir beklenti içerisinde. Fakat beyefendiler çok kısa, çok net, çok öz cevap verir ve bitirirler. Bu onların suçu değildir. Bu onların eksiği değildir. Bu onların yanlışı değildir. Sadece bir durumudur. Anlamamız gerekiyor ki bu onların normali. Bizim normalimiz de bu. Peki bu iki normali iki tarafı da memnun edecek şekilde birbirine nasıl yaklaştırabiliriz? Bazı hanımefendiler sohbeti sürekli beyefendinin başlatmasını isterler. Ben de diyorum ki sohbeti başlatan hanımefendidir. Başlatması gereken hanımefendidir. Geldiği zaman hayatım nasılsın? İnşallah iyisindir. Allah işlerini rast getirsin, tuttuğunu kolay getirsin. Senin şu yorgunlukların bile bir ibadet. Sen ne kadar e, kıymetli bir iş yapıyorsun. Ne kadar yoruluyorsun. Kim bilir günde kaç kişiyle uğraşıyorsun. Evimize helal rızık getirmek için. Allah senden razı olsun. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin diye bir giriş yapsın. Beyefendi rahatlar, yumuşar, mutlu olur. Konuşmaya hazır olur. Bunu her seferinde böyle söyleyin demiyorum elbette ki. Ama zaman zaman beyefendinin bizim, bizim de beyefendinin iyi yönlerimizi ortaya çıkarmamıza, kendimizin bulunduğu konumda iyi bir iş yaptığına inandığımızı, bunun onun gözünde de çok makbul olduğunu hissettirmemize ihtiyaç var. Öncelikle olan normal durumu normal kabul edip, onun normali kabul edip, bunu bir tık, iki tık, üç tık daha yukarı çıkarabilmek için çaba sarf etmek, akıl olgunluğunu, stratejiyi, sabrı ve anlayışı gerektirir. Hürmeti gerektirir.
Hürmeti gerektirir. Bu bakış açısıyla yaklaştığınızda, yaklaşırken mutlaka bir zarafet ve bir edeple yaklaşırsınız. Eşinize sarılır öpersiniz, elini tutarsınız, seni ne kadar özledim dersiniz ve kısa kısa sorular sorarsınız. Onun verdiği cevaba razı olursunuz. Şikayetsiz, bakın iki tane strateji söyleyeceğim size. Şikayetsiz ve sıfır beklentili bir hayat. Ha, üç olsun bu, üçüncüsü olmadan olmaz. Bol şükürlü. Allah'ın nimetlerini hatırlamazsak, Allah'ın nimetlerini gözümüzün önüne getirip de ne kadar nimet içinde olduğumuzu sık sık gündemimize almazsak, sanki hayattaki en büyük sıkıntımız eşimizin bizimle sohbet etmemesi, bundan daha ağır bir imtihan yok, bundan daha ağır bir sıkıntı yok gibi algılamamıza sebep olur. Bu da hem eşimize hem kendimize hem de o yuvadaki atmosfere ve çocuklarla iletişimimize haksızlık olur. Biz var olanla mutlu olmayı öğrenmeliyiz ki var olanı daha iyiye sevk edecek bir anlayışımız olsun. Bir defa razı olalım. Ya Rabbi, bana böyle bir eş verdiğin için sana şükürler olsun. Eşimin iyi taraflarını görmeyi, eşimin iyi taraflarını ona fark ettirmeyi, söylemeyi, onun daha artması için dua etmeyi benim nasibim kıl. Allah'ım, eşimin benimle biraz daha muhabbetli olabilmemiz, olabilmesi için nasıl konuşmam, nasıl yaklaşmam, nasıl davranmam gerekiyorsa bana onu ilham et. Eşim benim çok güzel bir insan. Onun yapısı öyle, o herkese karşı öyle. Annesi gibi gidiyor da öyle, bana da geliyor da öyle. Ama benim de biraz daha böyle hoş sohbete ihtiyacım var. Aramızdaki bu muhabbeti sağlayabilmek için. Sen bana ait olan kısmı en iyi şekilde yerine getirmemi, eşimi sohbete çekmemi, kendi tam benim istediğim gibi olmasa bile şimdikinden daha iyi bir noktaya getirmemi sen nasip eyle, bunu bana nasip eyle Allah'ım diye rica etsek, niyet tutarak sadaka versek, dua etsek. Diyelim ki hiç olmadı. Ben öyle beyefendiler tanıdım ki selamünaleyküm, aleyküm selam. Yok, gerçekten konuşmuyor. O zaman biz onunla konuşup kısa kısa cevaplar bile almış olsak bununla yetinmek, psikolojik sağlığımız, beden sağlığımız, ilişkilerimiz, çocukların aile atmosferini iyi görmesi gibi yığınla açılardan iyidir. Daha doğrudur. Şikayet ettiğimiz zaman karşımızdaki insana şikayet diliyle konuştuğumuz zaman bir defa orada bir moral bozukluğu olur. İnsan, İmam e, Mevlana Hazretleri buyuruyor ki, özür dilerim. Haklı da olsa doğrudan nasihat kişiyi yaralar diyor.
Şimdi bu hanımefendinin bir senaryo kuralım, cümlesini üretelim. Ya geliyorsun iki kelam etmiyorsun. Nasılsın diyorum, dilinin ucuyla cevap veriyorsun ama başkalarıyla konuşmayı biliyorsun. Niye evde konuşmuyorsun? Bizi tabii ki adam yerine koymuyorsun sen. Adam yerine koysan iki kelime de edersin. Bu hanım beni özlemiştir dersin. On kere söylüyorum benim senin konuşmana ihtiyacım var diyerek konuşmuyorsun. Ben de seninle konuşmuyorum. Ne halin varsa gör demiş olsun. Ha, insan bunalır, bunu da söyleyebilir ama inanın buradan iyi bir şey çıkmaz. Bu beyefendiyi düşündüren, ya benim hanımımın benim konuşmasına ihtiyacı varmış. Ben hadi biraz daha kendimi zorlayayım. Ya benim yapım böyle, ben suskun, içe dönük bir insanım ama ben konuşmayı sevmiyorum diyor olabilirsiniz. Ama bunu dedirtmez. Yani bu yaklaşım biçimi beyefendiye bunu söyletmez. Eşim beni beğenmiyor. Ee, beni konuşmuyor olarak görüyor. Ben buna bir türlü yaranamıyorum. Ee, sanki bütün erkekler konuşuyor mu? Benim onda şikayet ettiğim şeyler çok fazla, ben ona gündeme getirmiyorum. Ben e, çalışıyorum, eve getiriyorum. Ne isterlerse alıyorum. Kahvem yok, kumarım yok, şunum yok, bunum yok. Eve geliyorum, gene hanımıma yaranamıyorum diye oradan da böyle bir serzeniş çıkar. Bu nereye gider? Soğukluğa, buz gibi olmaya, konuşmamaya ve ilişkileri e, giderek daha yokuşa tırmandırmaya sebep olur. O yüzden de her insanın bir kumaşı vardır. Ve her kumaştan bizim her istediğimiz çıkmaz. Kumaş bu. O zaman bunu olduğu gibi bir defa kabul edelim. Bundan razı olalım. Rabbimizin ayeti kerimedeki eşlerinizde hoşlanmadığınız yönler belki de sizin hakkınızda daha hayırlıdır buyuruyor Rabbimiz. Bunun hikmetini düşünelim. Ve sıkıldığımız zaman Rabbimiz namaz ve sabırla benden yardım isteyin diyor. Namazlarımızı artıralım, istiğfarımızı artıralım, eşimize takdirimizi artıralım. O yapmasa bile biz inanılmaz güzel eş muamelesi yapalım. Bu bizi mutlu eder, çocuklarımızı mutlu eder, aile huzurunu inanılmaz güzel yapar. Ve ondan sonra eşimiz de mutlu olur. Biz de elde edebildiğimiz kadarına razı oluruz. Çünkü bazı şeyler bizim istememizle değişmiyor. Bazı şeyler kişinin bir yapısı. Babası da öyle. Annesi de öyle. Çok konuşmayan insanlar. O zaman bu insanı kötü yapmaz. Evet, benim ihtiyacımı tam gidermiyor olabilir ama benim ihtiyacımı giderecek başka çok güzel şeyleri de vardır bu insanın. Onları hatırlayalım, onları düşünelim ve bir tane bir husus bizim istediğimiz gibi olmadı diye beyefendinin üstünü çizmeyelim. Ve olana razı olmak, var olanla mutlu olmaya çalışmak sadece eşimizle alakalı değil, hayatın her aşamasında teknik, ekonomik, psikolojik, sosyolojik pek çok şey için geçerli bir kural olduğunu düşünüyorum. Allah-u Teala her birimizin iyi yönlerimizi görmeyi, Durumu daha iyiye götürebilmek için daha stratejik davranmayı, var olana razı olmayı, bir yönü hoşumuza gitmiyorsa hoşumuza giden başka yönlerini hatırlamayı ve yuvamızı cennetten bir köşe haline getirmek için çabalamamızı Rabbim nasip etsin. Gayretlerimizi kabul etsin ve bizi olabileceğimiz en iyi hale yükseltecek şartları bize var kılsın inşallah. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.